Bir soru cevap videomuza daha hoş geldiniz. İlk sorumuz, sukulentim ve kaktüsüm mutsuz, ne yapabilirim? Öncelikle sukulentinizde ya da kaktüsünüzde herhangi bir mutsuzluk, problem, hani böyle bir e, neşesizlik görüyorsanız mutlaka önce kökünü kontrol edeceksiniz. Yani saksıdan çıkaracaksınız ve onun kökte çürüme var mı, herhangi bir ölü kökler var mı ya da bit bakteri var mı, bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer kökte problem yoksa mutlaka su yeteri kadar aldı mı, yeteri kadar su verdiniz mi, bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Tamam, su da verdiniz. O zaman mutlaka yerini değiştirin dostlar. Yani yerini sevmeyebilir, mutlu olmayabilir, yeterli güneş ve rüzgar almayabilir. Fazla zorlamaya, aynı yerde bırakmaya gerek yok. Yerini değiştirin ve gözlemleyin, emin olun toparlanacaktır. Çünkü orada bir mutsuzluğu vardır. Ya rüzgarı eksiktir ya güneşi eksiktir. Mutlaka bir mutsuzluk vardır. Diğer sorumuz, sukulent ya da kaktüsler radyasyon emer mi? En çok biliyorsunuz e, haberlerde ya da programlarda işte ya da arkadaşlar arasında kaktüsler radyasyon emer şeklinde e, bir tür haber var. Bu bilimsel olarak açıklanmamış. Bununla ilgili e, hiç kimse net bir bilgi söylemiyor. Bir kısmı radyasyonu çektiğini söylüyor, bir kısmı çekmediğini söylüyor. Tabii bunu bilim adamları daha iyi bilecektir. E, radyasyonu çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum ama gerçekten insanlar üzerinde çok pozitif bir etkisi olduğuna inanıyorum. Hakikaten bizim üzerimizde güzel bir enerjisi var, buna eminim. Radyasyonu emecek diye bilgisayar yanına, televizyon yanına koyan dostlar var. Yapmayın bunu. Çünkü e, televizyon yanı ve bilgisayar yanı genelde hiçbir zaman güneşli ve havalı değildir, rüzgarlı değildir. Hepimizin salonlarında ya da çocuk odalarında, oda köşelerinde bilgisayarlarımız. Bu yüzden de lütfen onları hani radyasyon emecek diye televizyonun yanına koymayın. Çünkü e, bu haber e, muhtemelen sahte bir haber. Yani böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Bilmiyorum da zaten. Ama dediğim gibi hepimiz üzerinde pozitif bir enerjisi olduğu kesin. Diğer sorumuz, kaktüsüm ve sukulentim hiç büyümüyor. Aslında biraz önce söylediğim gibi büyümüyorsa, bir mutsuzluk varsa, kökte problem yoksa, kökü de kontrol ettiniz, yerini de değiştirdiyseniz o zaman e, o tür yavaş büyüyordur. Yani bazı arkadaşlarımız diyor ki yani böyle büyümedi, işte benimki hiç büyümüyor. Aslında dostlar, sukulent ve kaktüsler tamamen sabır işi biliyorsunuz. Zaten yavaş büyüyorlar. Yani bu saksının böyle dolması klasik bir tür olmasına rağmen burada iki tür var. Bir bu, bir de bu farklı bir tür. Klasik tür olmasına rağmen yaklaşık bir buçuk iki yılı aldı.
Ee, bu kaktüsüm bakın aslında da henüz küçük gibi görünebilir ama tahmini dört yaşında. Ee, bu da bakın yine dört yaşında küçük. Bazı türler hızlı büyür, bazı türler yavaş büyür. Ee, eğer mutsuz değilse, gayet mutluysa emin olun yavaş yavaş büyüyecektir. Ama benim gözlemim genelde bizim evimizde, ortamımızda ilk yılı geçirdikten sonra biraz daha büyümekte hızlanıyorlar. Güneşi ve rüzgarı da verirsek zaten, e, ortamları güzel olduktan sonra da büyümemeleri için herhangi bir neden olmuyor. Bu yüzden endişelenmeyin, sabır işi, büyüyecekler emin olun. Diğer bir soru, sıcak odada, yani ısıtılan kaloriferli ya da sobalı odada sukulent ya kaktüsümü, e, veya kaktüsümü kış dönemi büyütebilir miyim? Ee, oraya koyabilir miyim? Sıcak odada asla olmazlar. Bunlar hiçbir şekilde sıcak sevmiyorlar, emin olun. Ee, sıcak ortamda bir şekilde, e, hep, e, büyüme, e, eğilimi gösteriyorlar. Hızlı büyüyorlar sanıyorsunuz ama yeterli güneşte, havada alamadıkları için ısıtılan odada tabii ki formları bozuk bir şekilde ve hasta bir şekilde büyüyorlar. Bu yüzden de sıcak odada büyümezler. Kış dönemi ziraidondan korumak için odaya koyacaksanız eğer buz gibi bir oda olmalı. Yani sizin yatıp uyuyamayacağınız bir oda olmalı.